Ekranda da gördüğünüz gibi sofistleri iki kuşak sofistler olarak ayırmak mümkün. Birinci kuşak sofistler ve ikinci kuşak sofistler olarak ele almayı düşünüyorum. Tabi burada birinci kuşak içerisinde olan tüm sofistleri de yalnızca iki filozofu tercih ettim. Önemli oldukları için. İkinci kuşak içerisinde de sadece üç kişiyi ele almaya çalışacağım. Birinci kuşak sofistler denilince bunlardan Protagoras ve Gorgias. Bunlar milattan önce dediğim gibi 5. yüzyılda yaşamışlar. Sofistlerin ilginç yanı insanlığın ilk aydınlanmacıları ve demokrasiden yana olmalarıdır. İkinci kuşak sofistler içerisinde Antifon, Thrasymakos ve Kalikles'i ele alacağız. İkinci kuşak sofistler ise doğa ve toplum ayrımını daha net bir şekilde yaptılar. Kozmopolit olan ve bilginin göreceli olduğunu ileri süren filozoflardı. Şimdi bunlara değinmeden önce sofistleri ortaya çıkaran ekonomik toplumsal koşullara kısaca değinmek istiyorum. Bilindiği gibi felsefe esas olarak ekonomik, toplumsal ve siyasal koşullardan bağımsız ele alınamaz. Dolayısıyla sofistler de Antik Atina'da belli ekonomik, toplumsal ve siyasal koşulların sonucu olarak ortaya çıktı. Neydi bu ekonomik ve toplumsal koşullar? Ona kısa bir göz atalım. İsa'dan önce 7. ve 6. yüzyıllarda esas olarak toprak aristokrasi egemendi ama bu süreç içerisinde şarap ve zeytinyağı ticareti yapan yeni bir sınıf, yani tüccarlar, zanaatçı ve sanayicilerden meydana gelen yeni bir burjuva sınıf ortaya çıkmıştır. Ortaya çıkan bu yeni sınıf, egemen sınıf olan toprak aristokrasisine karşı sınıf mücadelesine başlamıştır. Yunan şehir devletlerinde yükselen bu yeni sınıf 500. yüzyılın ortalarından itibaren idari, hukuki ve siyasi olarak egemenliği ele geçirmiştir. İşte sofistler esas olarak bu yeni sınıfın, yani tüccarların, zanaatkarların toplumsal çıkarlarını felsefi olarak ifade etmeye çalışan düşünürler olarak karşımıza çıkıyor. Tabi burada ekonomik ve toplumsal koşullar ile felsefe arasında birebir ilişki yoktur. Dolayısıyla felsefeyi yalnızca ekonomik ve toplumsal koşullara dayandırarak izah edemeyiz. Bu gereklidir ama yetersizdir. Felsefeyi aynı zamanda, daha doğrusu sofistlerin düşüncesini aynı zamanda felsefi düşünce yöntemlerine başvurarak da izah etmek durumundayız. Belki burada şu söylenebilir. İsa'dan önce 5. yüzyıl ile 18. yüzyıl aydınlanması arasında ortak bir yan vardır. Nedir bu ortak yan? Bunun hakkında bir iki cümle söylemek istiyorum. Antik Yunan'da İsa'dan önce 7. asırda toprak aristokrasi egemendi. Daha sonraki süreç içerisinde ticaret geliştiği için ticaret burjuvası ortaya çıkar ve aristokratlarla demin de ifade ettiğim gibi bu yeni sınıf arasında, yeni toplumsal sınıf arasında bir mücadele başlar. Sofistlerden önce Doğa filozofları vardı. Doğa filozoflarının açmış olduğu yoldan ilerlediler. Yani tanrısal güçlere başvurmadan insan aklına dayanarak toplumsal ve insani sorunları ele almak. 17. yüzyılda da doğa bilimlerinde bir gelişme oldu ve 17. yüzyıldan sonra doğa bilimlerinden sonra 18. yüzyıldaki filozoflar ise aynı zamanda insan, toplum, siyasal ve devlet gibi esas olarak insanı ve toplumu ilgilendiren konularla ilgilendiler. Yani kısacası Antik Yunan'daki 7. ve 5. asır ile milattan sonraki 17. ve 18. yüzyıllar arasında belli bir paralellikler kurmak mümkün. Sadece benzerliğe dikkat çekmeye çalıştım. Sofist denince aklınıza ne gelir? Eskiden hatırlarım üniversiteli yıllarda sofistlik yapma tartışmalarda birisi lafazanlık yaptığı zaman birisi kalkıp ona sofistlik yapma derler. Dolayısıyla sofistler hakkında epey yanlış ön yargılar egemen. Dediğim gibi sofistler İsa'dan 500 yıl önce kendilerini bilgi olarak tanıtan filozoflar. Ancak sofist sözcüğüne olumsuz anlam yükleyen antik Yunan filozofları Platon ve Aristoteles'tir. Bilindiği gibi Platon ve Aristoteles aristokrasinin görüşlerini savunmuştur. Bu yüzden de aristokrasiye karşı olan sofistlerin görüşlerini gözden düşürmeye çalıştılar.
Oysa sofistler bana göre ve birçok tarihçiye göre, birçok felsefe tarihçisine göre aristokratların çıkarlarına karşı olan Antik Yunan döneminin ilk demokratları ve ilk hümanistleridir. Vurguluyorum. Antik Yunan döneminin ilk hümanistleri ve ilk demokratlarıdır. Konuşmanın akışı içerisinde Platon'un neden sofistleri gözden düşürmeye çalıştığı da açığa çıkacaktır. Burada yeri gelmişken Hegel'in sofistler konusunda olumsuz şeyler söyleyen Platon ve Aristoteles'in görüşlerine katılmadığına değinmek isterim. Sofistlerin görüşlerini tek tek ele almadan önce bazı ön bilgilerin gerekli ve yararlı olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle bu kısımda, yani ön bilgi kısmında 3 ön bilgiye değinmek istiyorum. Birincisi, İsa'dan önce 5. asır Antik Yunan asrından önemli bir asır, önemli bir yüzyıl. Neden? İsa'dan önce 490 ve 480 yılları arasında Antik Yunan devletleri Pers İmparatorluğu'na karşı iki büyük savaş yürüttüler ve iki savaşta kazandılar. 5. asrın önemli olmasının nedenlerinden biri ise o dönemde demokrasinin, Perikles demokrasinin doruğuna çıkmış olmasıdır. 430 ile 404 yılları arasında Atina önderliğindeki ittifak ile Sparta önderliği arasındaki ittifak arasında, yani Yunanların kendi aralarında yaşamış olduğu savaş döneminin Antik Yunan toplumunu sarsmış olmasıdır. 5. asrın önemli nedenlerinden biri de, yani önemli olmasının nedenlerinden biri de o asırda 5 filozofun Tanrı tanımamazlıkla suçlanmasıdır. Kimdi bunlar? Anaksagoras'ı daha önceden ele alınmıştı. Şimdi sofistlerden işleyeceğimiz Protagoras da Tanrı tanımamazlıkla suçlanmıştır. Ve daha sonra göreceğimiz gibi Sokrates de Tanrı tanımamazlıkla suçlanmış ve ölüme mahkum edilmişti. Yani Sokrates'in ölümünün nedenini daha sonraki videolarda daha geniş bir şekilde ele almayı düşünüyorum. İkinci ön bilgi şu, 5. asır felsefenin yeryüzüne indirilmesidir.
Romalı düşünür Cicero, bazen Cicero da deniliyor, felsefeyi gökyüzünden yere indiren insanın Sokrates olduğunu ileri sürer. Oysa bu görüş doğru değildir. Çünkü Sokrates'ten önce Sofistler felsefeyi gökyüzünden yeryüzüne indirmişlerdir. Dolayısıyla Cicero'nun bilgisinin düzeltilmesi gerekiyor. İsa'dan önce 5. yüzyılda yaşayan sofistler kosmos ve tanrıların nitelikleriyle uğraşma yerine insan ve toplumsal sorunlara yöneldiler. Bu anlamda insan sorunlarıyla, toplum sorunlarıyla ilgilendikleri için felsefeyi yeryüzüne indiren insanlar olarak kabul görüyor. İlginçtir, çok ilginçtir. Aynı asırda, yani İsa'dan önce 5. asırda da Çin'de Confucius Tanrı sorunuyla ilgilenmek yerine insanla ve insanın nasıl erdemli olacağı, olması gerektiği sorunlarıyla ilgilenir. Ve Confucius de esas olarak Tanrı ve ruh gibi incelenmesi mümkün olmayan konular yerine insan sorunları, toplum sorunlarını ele alan bir düşünür olarak karşımıza çıkıyor. Sofistlerin önemli bir özelliği demokrasiyi ve hümanizmi ilk savunan düşünürler olmasıdır. Bunu hiç unutmayalım. Yani sofistler Antik Yunan'da demokrasiyi ve hümanizmi ilk kez savunan düşünürler olarak karşımıza çıkıyor. Ve ilk Yunan aydınlanmasının sofistlerle başladığını sürekli vurgulamak gerekiyor. Ve birçok felsefe tarihçisi de sofistlerin ilk Yunan aydınlanmasını başlatan düşünürler olarak kabul ediyor. Alman filozof ve Hegel de sofistlerin iki önemli özelliklerine dikkat çeker. Birincisi, onun içinde sofistler aydınlanmanın, Antik Yunan'daki aydınlanmanın ilk düşünürleridir. İkinci olarak Hegel'e göre sofistlerin felsefeye ve düşünceye katkısı insan ve toplum sorunlarına ilk defa akıl perspektifinden yaklaşmış olmalarıdır. Bunlar da sofistler hakkındaki ön bilgiler.